Arkadaşlar, pizza almaya geldim ben. Burası nereye? Aa, bura nereye? Pizzacı abi. Hı? Kan mı? Gideyim en iyisi ben. Gece üçünde niye geliyorum? Şey ya, pizzacıya. Çıkılmıyor. Ya of. Yine bir macera bekliyor beni. Her videoda bir macera bekliyor beni zaten. Dön şimdi. Nasıl döneyim abi, kapıyı kilitlemişsiniz. Aşağı iniyorum. Hoş geldiniz. Sizin dom mu? Zaten biliyordum dom diye birisi olduğunu. Ya bu ne? Kapının orada da dom yazıyordu. Adamın adı da Dom galiba, şu pizzacı. Burada hızları. Bu ne ya? Park. Bir de parkur yaptırıyorsunuz bana. Ayıp değil mi ya bu gecede beni hapsediyorsunuz ya. Ben buradan kaçarım oğlum, kaçarım. Size tozumu yuttururum, tozumu tozumu. Seni görebilirim diyor. Ah görürsün. Şimdi ben senden nasıl kaçıyorum görür. Allah gelme. Abi şaka yaptım abi. Abi şurada değil mi çıkış? Şaka yapmıyorum lan, yürü. Hadi görüşürüz. Ya. <coughs> Ya döndük dolaştık lağıma geldik. Baksana adam bayılmış ya kokudan. Abi. Ay geri uyandı. Abi gözüm mü kör? Niye atladın aşağıya? Neyse. Arkadaşlar Allah, ben buradan kaçana kadar siz abone olup like atmayı unutmayın. Şu diğer YouTuber'lar gibi like dilenmiyorum ya. Of. Allah bismillah. Düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum. Anne. Yandım. İlk defa öldüm ya. O ne ya? Tuttum ama ya. Bu nasıl bir şey? Neyse. Allah. Ben de düştüm. Ya. Lağımda suya değdim ya. Ya sizin gibi o yapacağınız oyunun ya. Bu ne? Midem bulandı. Kusacağım şimdi. Abi sen orada niye durdun? İterim valla. İterim ha. Git. Üzerinden geçeyim ben senin.
Yukarıya çıkayım var. Doğum geliyor mu? Görmedi değil mi? Oğlum bu ne ya? Oraya geleceğim senin var ya. Gebertirim ha. Bunları kapılmayacağım bu sefer. Direkt geçeceğim. Parkur prosuyum diyecektim. O ne ya? Örümcek gelmiş bir de. Vallahi sizin gibi şeyim ben. Hop. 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 Herkes öldürmüş. Of. Hemen şöyle geçtik. İskeletini bağlamış herkes. Onu. Aa, bacağım kırıldı ya. Of. Şunlara değmeyeceğiz galiba. Değersek ne olacağını biliyorum. Değersem bunlar kapanacak ve parçamızı Tahtalı köyde görüşeceğiz arkadaşlar. Bir de burası geldi. Ya ben burayı tekte yaparım ya. Hop. Hop. Böyle kolay getirmeyin ya. Korku oyunu yapıyorsunuz, birazcık zor yapın ya. Bu ne? Bu benim için kolay. Shift lock açsaydım daha kolay yapardım ama Shift lock açmıyorum hile olmasın diye. Allah düşüyorduk. Şuradan hemen yukarı yukarı yazıyor şurada da. Şunlara bu kadar kolay olmaz ya. Bu kadar kolay olmaz. Yukarı. Yukarıda karşılayacak. Karşılayacak değil mi bize o canavar? Oğlum sizin gibi ben. Bu ne ya? Pizza alayım dedim gecenin üçünde. Pizzanın da tadını kaçırttırdınız. Bu ne ya? Gel, biri gelmedi mi? Abi abi abicim. Canım abim. Anne. Kaçamadım. Dişlere bak şunun ya. Tipsiz. Ne var ya? Kaçışta bir silah bulayım, senin ağzını burnunun yerini değiştireceğim. Gelme abi. Abim. Canım abim. Aha kaçtım. Burada yaparım ben burayı. Yaparım. Çok kolay.
Şöyle atlayacağız. Burası tam benlik bir yermiş. Of, şöyle atlayalım. Hop. Şu suya değmeyeyim, ne olduğunu bilmiyorum. Oo. Allah. Ya. Bir parçalara ayrılmadığım kalmıştı. Hop şöyle atlayayım. Direkt geçtim. Hop. Değdim mi ben? Değdim mi ya? Ya. Böyle olmaz ya. Böyle olmaz. Hop. Allah. La bin kere öldüm. Bir daha yavaş yapacağım ya. Hızlı yapıyoruz. Gıdım. Gıdım kalmıştı değmem. Yeter, ölmekten bıktım. Başlayacağım böyle şeye ya. Başlayacağım ya. Başlayacağım. Karakterde mi sıkıntı var yoksa bende mi? Heh, geçtik. Bu ne? Şunlardan nereden çıkacağız ya? Nereden? Aha. Aha. Elinde şey buldum ben bunu. Kapıyı kıracağız galiba. Vur. Vur. Hı, açtım açtım açtım. Sonunda. Arkadaşlar kaçıyoruz galiba. Ay, evet. Kaçıyoruz. Kesin bu asansörden sonra kaçacağız. Baksana. Yukarı kata çıkıyoruz lan. Ben aşağı kata gideceğimizi sanmıştım. Hala bitmemiş. Of ya. Böyle bir şey mi olur? Abone ol la. Bari inşallah iyi bir yere gidiyoruzdur. Bir de canavar çıkarsa vallahi altımı yaparım ha. Korkudan. Hadi kaçmak istiyorum ya. Kaçmak istiyorum. Nerede? Böyle şey mi olur ya? Böyle şey mi olur ya? Bir an önce gitmek istiyorum buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben burayı hiç yapmayayım. Parçalarım ayrılır. Ya da yapacağım. Allah, ben korkuyorum vallahi. Açıldı. Hızlı, hızlı olayım. Ah, ah, parçalar ayrıldı. Dediğim gibi oldu tam da. Değmedim ya. Of.
Zıp. Olmadı. Bir şey olmadı. Ağlayacağım. Bu ne? Böyle oyun mu olur ya? Böyle olur oyun mu olur? Allah. Çaktı bana. Belayı yine kendimiz bulduk. Kitap mı? Yemin ediyorum kaçmak istiyorum. Yeter yeter. Bu ne? O ne lan? Burada kalayım ben. Oh. <laughs> Ya başıma her bela gel. O insan kemiği miydi ya? Benim kemiğim galiba. Of. Kaç kaç kaç. Allah düşüyorum. Düşmeyeyim. Düşmeyeyim. Ya. Hayır. Hayır. Oh. <laughs> Öldüm. Arkadaşlar like atın geçeyim. Like atın. Ben de neden sürekli like atın diyorum ya. Allah. Bence ben hiç konuşmayayım. Konuşmazsam geçerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah Allah. Orada kalayım ben. Hiçbir şey değmedi, öldüm ama ya. Ama yani burayı yavaş yapacağım bu sefer. Yavaş. Zıplama tuşuna bastım ben. Niye zıplamadın? Niye zıplamadın onu soruyorum. Ya. İstemiyorum hiçbir şey. Gelme. O dikkatimi dağıtıyor ya. Kalk zıpla ya. Zıpla bir şey yap. Bizim karakterde sıkıntı var. Bu çok zor. Allah. Allah Allah Allah. Allah bismillah. Ya benim karakterim niye zıplamıyor onu anlamıyorum ben. Ya bekle ya. Arkadaşlar durdurup geçerim. Bir şey yoksa. Pardon. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun ya? Aa! Yeter, delireceğim ya. Hareket etsene. Ya, karakterim hareket etmedi bir an. Hop. Hop bidik. Hop bidik. Allah. Vallahi zıpladım. Bunu da yaptım mı? Arkadaşlarla beraber partiye gidiyorum. Buraya da atladık mı? Zengin oluyorum. Buraya mı atladık mı? Buradan kaçıyorum. Allah. Oh, vallahi oldu. O ne? Ha. Hemen ölmeyeyim ya. Hemen ölmeyeyim ya. Başlayacağım böyle işin ya.
Ya yürü git. Ya vallahi böyle bir şey yok ya. Ben niye zıplamadım orada? Vallahi bende de bir şeylik var ya. Bu kadar şanssızlık olmaz ya. Ne? Yani bu kadar da olmaz. Yok hocam ya. Yok hocam. 999K kere öldürün beni ya. Telefonu kıracağım şimdi. Bassana. Böyle basıyorum. Olmuyor. Bak yine basma olmadı. Yürü git ya. Yürü. Oğlum bu ne? Bir tanesini geçemedim daha. Ha, anladım. Zıplayarak geçeceğiz biz burayı. Zıp zıp yapacağız. Zıp zıp taktiğimiz. Hop. Böyle dememiştim yani. Hop hop hop. Allah gittik. Gitti gitti. Gitti de gitti gitti. Burayı bir saat uğraşacağız ya. Ya. Part 2 yapar. Vallahi bu part 1 olur vallahi part 2 yaparım. Buradan kaçamazsan. Elinde sonunda oyunu silip şey yapacağım ya. Hilesini indireceğim. Bu ne? Uçmayı indir. Elinde sonunda silip gideceğim. Oyunun hilelisini satın alacağım ya. Bu ne ya? Çok zor ya. Çok zor. Bu ne? Ya git. Ha, bazen duruyor galiba bu. Evet durdu. Durdu. Yeter. Ben videoyu durdurup yapayım dur. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Oynayamadım da yapamadım da. Part 2'de görüşürüz. Bay bay.